Merhabalar. Galerime göz atarken gezdiğim yerleri bir kez daha görünce içimde tarif bir, tarifsiz bir his uyandı. Dedim ki neden bu anıları da dedim sizinle paylaşmayayım. Bugün sizlerle bir yola çıkmak, yolculuklardan, gördüklerimizden, hissettiklerimizden bahsetmek istiyorum. Bu video sohbet amaçlı ama sadece şehirlerden, manzaralardan değil, içsel yolculuklarımızdan da konuşacağız. Çünkü bazen bir valizle değil, kalbimizdekilerle de çıkarız yola. İçimizde biriktirdiklerimizle de mesela çıkarız. Gittiğimiz yerler kadar iç dünyamızı da taşıyoruz ya yanımızda. O manzaralar ne kadar güzel olursa olsun, biz ne durumdaysa yolculuk da bize onu sunuyor. Bazen yalnızlık, bazen umut, bazen de yeniden başlama cesareti. Ben bugünkü bu konuyu seçtim. Ama bir sonraki videoda sizden gelen konularla da sohbetlerimize yön verebiliriz. Hadi birlikte bir yola çıkalım. Kendi adıma konuşuyorum. Ben bu çıktığım yollarda şehirler görmedim mesela. Gezdiğim şehirlerin bazılarında, genelinde daha doğrusu kendimi de gördüm. Kendimde neyi gördüm? Kendi gücümü, sabrımı, insanlara olan sevgimi, kimseye söylemeden kendime bile nasıl iyi geldiğimi gördüm ben bu yolculuklarımda. Zor oldu ama hep bir çözüm aradım. Çünkü biliyorum beklemekle değil yürümekle iyileşiyor insan. Ve ben yürüdüm. Hep bir yola çıkmaya korkmadım. Yeni başlangıçlar yapmaya korkmadım. Bu size bir cesaret olsun diye anlatıyorum bunları. Bazen yolculuklarımıza çıkarız ama yola çıktığımız arkadaşlarımızı bırakmak zorunda kalırız. Neden? Çünkü ya yaptığından ya yapmadığından bırakmak zorunda kalırız o yola çıktığımız arkadaşlarımızı. Biz istemeyiz ama süreç, yol bizi oraya götürmüştür. Ama nedir? Onu bıraktığımız arkadaşımız o kaldığı yerden yoluna devam eder. Biz önümüze bakarız, tekrar yolumuza devam ederiz. Doğru adımları atmak çok önemli. Doğru kişilerle karşılaşmak da çok önemli. İşte ben bu yüzden çıktım yollara. Çok büyük planlar da yapmadım. Bazen sadece biraz sessizlik istedim. Bir çay istedim, bir yürüyüş, bir gökyüzüne bakmak. Ama değiştim. O yüzden şimdi bunları paylaşıyorum sizinle. Belki siz de yorgunsunuz. Belki bir